Evladım sivri nesneye uzanma. Ben alırım. Az Allah. Heh, aç ağzını bakayım.
Aç, Aç bakayım.
Ah, ha, aferin oğluma. İyice çiğne, yutarken de nefesini tutma, değil mi? Oğlum ne istiyorsun?
Ne istiyorsun yavrum? Ya anasının bir tanesi. Bahsiyeli ben alırım, ne istiyorsun?
Ya anne, pideye az tereyağı çalacak.
Ben çalarım ya. Ben çalarım, dur Allah aşkına oğlum. Badegül, Badegül ne oyalanıyor ya? Yemeğini yesene. Ya yetişemiyorum ya, yetişemiyorum. Al oğlum.
Ye oğlum ye. Aferin tertip. Var ya nüfuzumuzun selameti için canla başla çabalıyorsun. Ye oğlum ye.
Tamam. Sen niye sıkıştın oğlum öyle araya gelsen şu ferah yere?
Yok babacığım böyle iyi. Safları sık tutuyoruz. Sıcak. Aramıza şeytan giremiyor. <laughs>
Ya iyi de ben böyle çok sıkıştım ya. Bari tuvalete falan gitsem.
Ben götürürüm seni tuvalete ya. Ya Badegül öyle bakınma Allah aşkına, ye şu yemeğini ya. Seyfo. Badegül sen de.
Ne sende Allah Allah. Ne sendesi? Ben de geliyorum oğlumla. Babacığım müsaadenizle. Tutma gel, tutma gel.
E bardak değil tabii. Evlat, ilgilenmek lazım.
Hmm. Dolmayı kim yaptı? Çok güzel olmuş. Yani ben normalde kuş üzümlü severim ama böyle...
Halim! Kalk oğlum kalk. Koş. Kuş üzümü al. Nuriye sen de biberleri ayarla. Az pişmişleri koyam tencereye. Bir daha pişireyim hadi.
Ya ne oldu şimdi? Ne gerek var ki? Böyle de güzel olmuş dedi.
Oğlum sen denileni yap hadi, hadi oğlum.
Ya sen şimdi bu saatte bulamayabilirsin. Ben gerekli yerlerle irtibata geçiyorum hemen.
Halim yürü, benim dört çarpı dörtle gidelim.
Amca.
Daha çabuk gider geliriz. Yürü. Hadi koçum.
Hadi kızlar, anneciğimizin bir mutfağı.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Oğlum önemli şeyler bunlar, hadi.
Ben, ben de bakayım bari.
Allah Allah. Ne oldu bunlara böyle? Neyse canım. Gelin bakayım şöyle. Ben de kızlarımla baş başa kalmayı özlediydim.
Ay vallahi biz de özledik seni dedem.
Çocuklar, evlat nimettir. Ama kız evlat bir fazlasıdır. Bir baba kızına saygısızlık edildiğini görür de bunun cevabını vermezse kızı onun ceremesini ömür boyu öder.
Bir baba başkalarına karşı öyle kabadayı görünüyorsa o kızının selameti içindir. Bir baba her zaman kızının mutluluğunu ister. Öyle üç gün beş gün değil, her gün.
Dede, benim babam öyle değil ama. Gözü hep gülüyor.
<laughs> Kuzum, sen öyle bir büyü bakalım. Biri senin kalbini kırmaya kalksın da o zaman sen gör babanın gözündeki yanardağı. <laughs> Ya bakayım sen de. Ay, ay, ay. <laughs> Ay kuzucuklarım.